Oha, bu makineyle var ya değil eve hırsız sakar bile giremeyecek artık. <laughs> Gideyim de hemen monte edeyim şöyle. Arkadaşlar efsane bir ürün aldım. Şimdi kapıya montajlayacağım. Ondan önce Sakar'la bir Pofuduk'u çağıralım. Bakalım ne yapıyorlar. Kesin yukarıda oyun oynuyorlardır. Çıkalım. Zaten salonda olmaz bunlar. Televizyonda izledikleri yok. <laughs> Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir doktor ailesi. Videoyu beğenmeyi unutmayın ha, tamam mı? Şöyle bir kapıyı dinleyelim arkadaşlar. Bakalım ne yapıyorlar.
Abi solda vur şunu, öleceğim yoksa.
Aha, oyun oynuyorlar.
Vuramıyor. Aa, öldüm işte ya. Aa, ben de öldüm.
Oha, bu ne böyle, sabahtan akşama kadar oyun oynuyorsunuz burada ya.
Ya işte bile.
İşte bilemiş.
Aa, ölmüyor, ölmüyor.
Lan şu kafanı kaldır ya, abin geldi içeriye Sakar.
Abi?
Abi ya, abi abi. Kalkın lan şu bilgisayardan, yeter oturdunuz ya. Yapıştınız koltuğa.
Ya, ya canım sıkılıyor ben evde.
Canım sıkılıyormuş. Hem okula gitme. Çıkın dışarı. Çık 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 çık. Sen de çık bakayım. Kapıyı dört.
Kapımı örteyim.
Çabuk gelin benimle. Size efsane bir şey göstereceğim bugün. Gelin gelin gelin. Şunu şöyle alalım. Şunları da şöyle. Şimdi bugün kapımıza güvenlik sistemi yapacağız.
Güvenlik mi? O nasıl olacak?
Aynen öyle. Önce sıra sıra bir konuşun. Anlamıyorum ben sizi ya. Geçin şöyle dışarıya. Çık dışarıya Pofuduk.
Tamam.
Tamam. Sakar şu kapıları kır bakalım şimdi.
Tamam, kırıyor.
Kır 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 kır. Pofuduk sana diğerini kır. İzleme oradan.
Tamam.
Heh, çalışın şöyle ya. Allah Allah. Arkadaşlar şimdi izleyin. Efsane bir kapı olacak. Kırdınız mı?
Kırdık.
Şimdi buraya bir kapı koyuyorum. Buraya da bir kapı koyuyorum. Sonra burayı kırıyorum. Bir de burayı kırıyorum. Ve bunu buraya. Bunu da buraya. Tamam.
Ana.
İşlem tamamdır arkadaşlar.
Nasıl gireceğiz?
Ha, siz giremiyor musunuz içeriye?
Ana.
<laughs> Durun bakalım, bir de ben deneyeyim. Çekilin şöyle. Şöyle hop, tamam.
Gir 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 gir.
<laughs>
<laughs> Biz nasıl gireceğiz?
Gördünüz mü? Siz de artık garajdan girersiniz. Pofuduk, Sakar, yapacak bir şey yok. <laughs> Ne arabamızı ya?
Biz araba mıyız?
Kapıya güvenlik koydum. Bu saatten sonra kapı beni görmeden asla açılmayacak arkadaşlar.
Peki bir şey soracağım.
<laughs> Ne oldu Pofuduk yine?
Hırsız girerse garajdan girerse ne olacak?
Garajdan da girmez hırsız artık. Eve girdiyse köpeklerimiz var. Isırır hepsini pofuduklar.
Köpekler öldü.
Nasıl öldü ya? Köpekler ölmedi Sakar. Dalga mı geçiyorsun? Aç bakayım şu garaj kapısını Pofuduk.
Öldü.
Aha burada.
Bir tane kalmış.
Yo, bir tanesi burada. Diğerini, diğeri de orada. Nasıl oldu sizce?
Bunlar nasıl koruyacak ki bizi?
Kapı girişi nasıl oldu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bakın.
Ben beğenmedim, biz giremiyoruz. Ben de beğenmedim.
<laughs> Bak buradan beni görüyor. Hop. Hop.
Abi senin evini buldum bak.
Benim evime bakayım. Lan dalga mı geçiyorsun? Bu benim evim mi?
<laughs>
Bir dakika durun, telefonum çalıyor. Bir saniye susun bir. Bayan doktor alıyor olabilir. Alo.
Ana merhaba ben Mahmut.
Ulan Mahmut sen miydin ya? Ben de aşkım arıyor sandım.
Ana ben senin aşkın mıyım la?
Ya saçmalama Mahmut, aşkım falan değilsin. Aşkım bayan doktor benim. Ne diyorsun, ne oldu gene?
Ha. Ana bir yanıma gel hele la.
Ya yanına gelip ne yapacağım? Kapıyı yapmaya çalışıyorum. İşlerim güçlerim var.
Ana iki tane köy buldum.
Köy mü buldun? Dur bir dakika Mahmut. Pofuduk in aşağıya oradan. Pofuduk.
Tamam ya, ne bağırıyorsun
Ya başına bir iş gelse ben ne hesap vereceğim?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, korkma.
He, bir şey olmaz diyorsun. Sakar en son ağaca çıktı.
Ana, alo.
Düştü bacağını kırdı. Alo alo tamam Mahmut kusura bakma dur. Ne oldu?
Hani iki tane köy buldum la, gelin yanıma.
Köy mü buldun?
Hani lav ve buz köyü buldum la.
Lav ve buz köyü mü? Nasıl la?
Hani bildiğim var la. Bir tane lav var, bir tane buz var.
Nerede bu köyler?
Hani ben yerlerini biliyorum. Siz yanıma gelin ama para da alın ha. Çok pahalı lan orası.
Para mı lazım? Ya Mahmut parayı marayı boş ver. Nerede olduğunu söylesene şu köyün.
Hani bizim eski köy vardı ya. Hani oraya yıkmışlar la, oraya yapmışlar.
Yıkmışlar mı? Lan manyak mısın? Nasıl yıkmışlar?
Hani oraya paramparça etmişler. Yok la öyle bir köy.
Tamam tamam kapat geliyoruz, kapat hadi.
Hani hadi para alın la para.
Tamam alacağım para, kapat hadi. Allah'ım ya Rabbim ya. Ha, eski köyü yıkmışlar Pofuduk.
Nasıl yıkmışlar?
Vallahi lav ve buz köyü yapmışlar. Mahmut dedi.
Ha. Bize ne?
Keltoş param var mı?
Ha, bende para yok da pofudukta var.
Pofuduk'ta var mı? Pofuduk para bulman lazım acil.
Yok yok, bende para yok. Var var var. Ben numarasını da gördüm.
Allah beni de alın.
Para yok bende.
Sakar.
Bayağı para var.
Sakar bana bak, gel gel gel. Mahmut dedi ki eski köyü yıktılar dedi. Yerine lav ve buz köyü yapmışlar.
Arabalarım ne oldu?
Nasıl anlamadım.
Arabam vardı bir tane. Eski köyde kaldıydı.
Ya o da gitti o zaman. Yıkmışlar diyorum. Pofuduk. Pofuduk. Arkadaşlar para lazım bize. Durun bakayım, benim odada olacaktı. Bir bakayım bakalım.
Pofuduk para para. Para yok, bitti. Var var. Sende vardı.
Şöyle.
Hayır git.
Tamam tamam tamam, bende para var ya. Oho bir de çocuktan para mı alacağız bu yaşta? Şöyle paraları alalım.
Abi çok lazım, çok lazım.
Tamam dur alıyorum Sakar ya. Biraz da elmas alalım, belki lazım olur. Biraz da altın alayım. Tamam bunlar bize yeter herhalde. Hadi gidelim.
Abi müzik çalıyor.
Müzik mi ne müziği Sakar, yürü hadi ya.
Allah! Hadi gidelim, hadi gidelim.
Hani Pofuduk nerede?
Ha, para ver. Hayır git.
Pofuduk.
Vallahi uyuyorum.
Aha, Pofuduk'un odası da baya güzel ha. Pofuduk'un banyosu bile var kendine özgü. Şuna bak.
<laughs> Kıskanmayın. Bu zengin abi ya.
İyi hadi hadi Lav ve Buz köyüne gidiyoruz. Eski köyün yerindeymiş. Yürüyün, takip edin beni.
Allah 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 Allah. Bu para elimizde yeter ya. Pofuduk yoksa ben belki orada kalacağım.
Hop şöyle kapıyı da açalım. Arkadaşlar bu arada Sakar ve Pofuduk şunu bilmiyor. Evden de çıkamazlar. Söylemeyin ama. <laughs>
Ya garaj kapısından çıkarız.
Siz beni mi dinliyordunuz ya?
<laughs> Evet.
Aha. Neyse eski köyün oradan gidecekmişiz. Gelin hadi.
Ben bilmiyorum ya, ne unuttum.
Şimdi eski köy bir tane ara vardı. Şu arabacı vardı. Arabacının oradan gideceğiz. Yanlış gidiyoruz. Yani buradan böyle gideceğiz.
Gel gel gel.
Benzin fiyatlarına bakayım.
Ya kafam karıştı.
Dizele zam gelmiş. 38 lira olmuş. LPG de 17 lira olmuş. Araba sürmek bile çok pahalı ya.
Allah'tan arabamız yok.
Buradan böyle.
Abi bir tane araba alak ya.
Buradan değil. Şu aradan gideceğiz. Sakar koş. Pofuduk.
Araba alak ya.
Ya alacağız tamam Sakar. Yeni modeller gelecek. Pahalandı. Bekle birazcık. Param yok Allah Allah.
Ya tamam para yoksa Pofuduk'ta var. Pofuduk'tan biraz borç al.
Hem zaten dükkanda işlem. Ha? Oha Sakar doğru söylemişler. Pofuduk yürüyün yürüyün yürüyün. Allah arkadaşlar lav köyü yapmışlar. Şuraya bakın.
Ben gelmiyorum, ben gelmiyorum.
Oha! Bu nasıl golem la?
Alevli.
Alevli golem yapmışlar. Arkadaşlar şuna bakın. Alev şehri mi? Lan. Ana bu golemler bizi içeri alır mı ki?
Bilmiyorum, ben gideyim. İstemiyorum.
Pofuduk önden sen gir. Belki seni severler.
Selamun aleyküm.
Dur bakalım.
<laughs> Selamünaleyküm.
Allah.
Girebilir miyiz?
Dur bakalım. Nereye giriyorsun lan?
Ya bizi Mahmut çağırdı da burada su tesisatı yapılacakmış. Onu halletmeye geldik. Tamircileriz biz.
Lan ne suyu? Bizi mi mahvedeceksin?
Pardon pardon. Lav borusu, lav borusu.
Ha, hangi Mahmut?
Hangi Mahmut? 453. Mahmut.
Yok öyle biri yok. 454 var.
Pardon pardon. 454. Sakar 454'tü değil mi?
454.
Aynen aynen 454.
Tamam gir hadi gir.
İyi, teşekkür ederim. Hayırlı olsun bu arada, şehriniz güzel olmuş. Oy. Oha Sakar şuraya. Bunlar nasıl köylü lan?
Ana. Abi bu ne ya?
Alevden yapmışlar köylüleri. Şuraya bakın. Arkadaşlar evlere bakın.
Allah yandı.
Bu ne la öyle?
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar. Madenci evine bak Sakar. Hatırlıyor musun bu evde kaç yıl yaşadık?
Abi para var denizden, dur dur dur. Bir şeyler satıyorlar herhalde.
Kim bir şey satıyor ya? Aa burada deneme tahtası var galiba. Bu ne la? Ok da var. Biraz alalım.
Abi araba var abi.
Araba mı? Dur Sakar, milletin arabasını elleme. Aa yay da buldum. Gelin gelin. Hedef vurma yarışı var burada. Bir tane atalım arkadaşlar.
Hadi oynayalım.
Hop geliyor.
Hey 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 dur.
Ortadan vurdum. Ne oldu ya?
Para vermen gerek.
Kardeşim para vereyim tamam. Ne kadar oklar?
10 TL tanesi.
10 TL bir tane attım zaten. Şöyle verelim. 10 TL buyur. Şöyle atayım.
Tamamdır. Şimdi girebilirsin.
Ben şu yayı geri yerine bırakayım. Ben atmıyorum ok falan. Bir sürü para istiyor bunlar ya.
Abi dedi ya zaten Mahmut pahalı diye. Pofuduk sende para var, ver biraz oynayak ya. Yok vermem ben para mara.
Oha bu pofuduk da var ya iyice pinti olmaya başladı. Bütün parayı kendisi harcıyor. Oha bu ne lan böyle Sakar?
Aa abi. Evet tamam abi lava atıyor.
Ney bu bakayım? <gasps> Allah lavmış burası.
Atla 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 atla.
Pofuduk da ölmemi istiyor arkadaşlar. Şuna bakın, atla diyor. Gel kendin atla.
Atla atla atla. Dur dur, para ödülü var mı?
Atlayacağım.
Para ödülü var mı? Dur abi.
Hoppa. Yes be, atladım işte bu.
Atla atla atla. Atlayamaz ki, atlayamaz ki, yandı ki, yandı ki.
Sakar inşallah ayağın kayar Sakar. <laughs> Aha Sakar da atladı, bir pofuduk kaldı.
Yok ben atlamam.
Oho öyle şey mi olur ya pofuduk?
Hadi atlayayım. Abi bu araba ne kadar?
Aha vallahi geliyor.
Ben bu arabayı çok sevdim. Araba ne kadardı burada?
Hem araba ne kadar mı? Araba 2000 lira.
Hadi pofuduk, hadi pofuduk.
Atlamayacağım ya, çok sıcak.
Hadi pofuduk, seni bekliyoruz. Ha pofuduk lava düştü. Pofuduk lava düştü. Kaç canın gitti?
2.
2 mi? Bir dakika bir dakika, bu nasıl lav ya?
He.
2 canın gitmemesi lazım. Allah!
Bak bakayım.
Ha, lan! Lan canım gitmiyor. Oha nasıl olabilir bu?
Ana bu fake lan mı yoksa?
Sahte lav yapmışlar. Ulan kandırıldık ya.
Abi.
Efendim Keltoş.
Uyanıklara bak. Bu 2000 liraya bu Arabayı satıyor.
Ya hayır Sakar ya, bu araba 2000 lira etmez. Baksana eski püskü bir şey. Gel bakayım şurada satış yapan adamlar bulmamız lazım.
Ha bu diyor.
Aha burada var valla. Bunun gözleri niye böyle la? Alev gibi.
Alev alev. Abi alev şehrindeyiz. Normal teyze kırmızı olması. Bizde bundan yok ki.
Oo. Lava kristale satıyor. Lava kristali nereden bulacağız biz ya? Bakayım bu satmıyor.
Aa bunlar.
Bakalım başka kim satıyor?
Bunları kırar.
Hayır Pofuduk, köyü kıramayız. Allah Allah, köyü kırmamızı istiyor bizden.
Bu ne? Burada düğme var.
Durun geliyorum. Allah, burada alışveriş de yapamıyoruz arkadaşlar. Mahmut demiş de oysa.
Düğme var, düğme var.
Düğme mi? Nerede düğme var la?
Aa burada koş.
Çekil bakayım bir. Ne işe yarıyor acaba? Bakayım bir şöyle.
Ana.
Bir şey vermiyor hani bu.
Bu buradan gidiyor, bu buradan gidiyor. <laughs>
Aha. Ya Pofuduk çekil bakayım şuradan. Hem paranı harcamıyorsun hem bizim eşyamızı alıyorsun ya.
Sen alamazsın, sen alamazsın ya. Yaparsan.
Sen de çık bakayım, biraz da ben alayım şöyle arkadaşlar. Hop 2 tane oldu. Sakar. Vallahi ya Pofuduk çıkın ya, birazcık toplayacağım. <laughs> Arkadaşlar hepsini kendileri alıyor. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Bak vurma. Hadi bir daha bana vur. Gel buraya gel.
Tam 15 tane yeter bana. Gidip alışveriş yapalım hadi bakalım.
Ya abi ya, tekrar bana vuruyor.
Şöyle gidelim bakalım Mahmut ne satıyor. Oo, zırhlar falan satıyor. Küçülme büyülme iksiri satıyor. Şu silah çok güzel arkadaşlar. Bundan almak istiyorum, bir tane aldım. Şunları alalım. Başka şundan bir tane alacağım. Bir tane de şunu alalım. Bir tane de bunu alacağım. Şimdi ilk başta arkadaşlar bunu açacağım sizin için. Hadi bakayım inşallah güzel bir şey çıkar. Hop. Oha. Oy küreye bak. Bayağı güzelmiş kürek.
Ne ya?
Bak küreğime pofuduk kıskan. Senin en sevdiğin renk. <laughs>
Bana versene, ben de sana bunu vereyim.
Olmaz. Sana artık bir kuruş biliyor. Kendi paranı kendin harca.
Peki görüşürüz.
Görüşürüz. Bütün parayı sen alıyorsun. Her şeyi biz harcıyoruz. Öyle şey mi olur?
Görüşürüz siz. Nerede bu laf şey?
Burası neymiş ya? Ben buraya çıkacağım arkadaşlar. Bir çıkalım bakalım.
Abi abi. Gidelim. Ya bak bana vurma.
Merhabalar Golem kardeş, kolay gelsin. Allah, bu ne lan böyle? Ha, oradan çıkmam lazım. Şu parkuru denemek istiyorum arkadaşlar. Şuradan bir aşağı. Golem reis izin ver de aşağı ineyim ya, ne olursun.
Abi neredesin?
Sakar, golem beni bırakmıyor, aşağı inemiyorum.
Bırakmam.
Ya bırak kardeşim ineyim, ne olursun ineyim ya. Ya şuradan bir ineyim ya. Hadi lan hadi. Sakın gelme, indirmiyor aşağı, sakın gelme.
Benim boyum küçük, ben inebiliyorum.
Allah. Hadi in bakalım Sakar. Bak golem izin vermiyor.
Bak. Dur bekle, dur iniyorum. Bak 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 iyice.
Aynen aynen inersin Sakar. Ben de burayı kırarım arkadaşlar. Burayı kıralım şöyle, hop kırıl. Yes be, kaçın. <laughs> Allah. Vallahi kaçtım arkadaşlar. Şöyle hemen hızlıca şuraya doğru gidelim. Buradan da şunu şöyle koyalım. Aha çıkamıyorum la. Bunu da kırmam lazım galiba. Kıralım şöyle. Tamamdır, buradan böyle. Golem kardeş merhaba, parkur yapmaya geldim. Hop. Pofuduk Sakar. Aha keltoş buradaymış.
Abi bu fake kaldı.
Saçmalama, sahte değildir.
Sahte gel.
Sahte mi? Olsun, tekte parkur yapacağım. Hop hop hop. Allah hayır.
Abi abi.
Lan öleceğim.
Bak bana.
Güzel olmuş Pofuduk da beni ilgilendirmiyor. Git kendine çalış. Bize de hiçbir şey almamış, şuna bak ya.
Bak bir sürü sandığım var.
Bakalım zırh o kadar işe yarıyor mu Pofuduk? Aha, canın gitti mi?
İncinmedim ki. Ya. Sen kime vuruyorsun?
Nasıl ya? Arkadaşlar.
Aa, Yandım. Yandım.
Sakar. İleriye gitme. Hadi neyse. Çıkalım artık bu köyden. Arkadaşlar köyün güzelliğine bakın. Hayatımda ilk defa böyle Mahmutlar görüyorum. Şuna bakın. Ateşten yaratılmış gibiler.
Suçlu var, suçlu var.
Suçlu. Kaçın lan kaçın. Allah. Kaçın. Allah. Kaçın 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 kaçın.
Yakalayın.
Durun durun, Mahmut'u arayacağım yolda. Şu telefonumu alayım şöyle. Heh, çalıyor. Alo.
Hani ne oldu la?
Mahmut, Alev şehrine geldik biz. Yoksun burada.
Hani zaten yokum la, orası cezalı yer.
Cezalı yer mi? Bizi niye çağırdın lan o zaman? Buz şehri nerede? Çabuk söyle.
Hani valla bu şehir de orada.
Buz şehri nasıl burada? Yalan konuşma, burada değil.
Onun arkasında la.
Of of, tamam kapat, biz buluruz ya. Allah, nasıl bulacağız şimdi buz şehrini? Keltoş buz şehrinde bekliyormuş Mahmut.
Abi burası mı?
Neresi bakayım bir? Pofuduk. Gel gel gel. Buldun mu? Aferin lan sana. Arkadaşlar buz şehrini de bulduk. Bakalım. <gasps> Oh, harbi bulduk. Oha. Lan.
Çok güzel.
Onlar nasıl golem öyle?
Selamun aleyküm. Hadi bye.
Ana bunlar bir şey demiyor.
If you see me, then you tokyo hafana. Fıtı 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 fıtı.
Oha, yerler kayıyor arkadaşlar. Şuraya bakın. Allah. Lan durun, beni de bekleyin, ben de bineceğim.
Al canı, al şunu, al şunu.
Hop.
Al şunu, al canı, al canı, al canı.
Hop. Oo, arabanın güzelliğine bak. İyi ki o arabayı almamışız Sakar. Bak güzel araba var burada.
Abi sürebiliyor mu acaba? Dur bir.
Arkadaşlar buz şehrine bakın.
Güm, güm, güm.
Burada da hedef tahtası var. Ana bu Mahmutlar çok garip ama şunlara bakın. Bir şey satıyor mu?
Bunlar ne böyle?
Satmıyor.
Abi niye buraya aynı ya?
Bilmiyorum. Aa, orada bir tane tuş buldum. İnşallah o tuş bir şey veriyordur. Geçenki köyde lava kristal vermişti.
Burada elmas veriyor.
Elmas mı? Pofuduk çekil ya.
Ya ya of ya. Bak.
Şöyle bir şey yapacağım. Hop. Hehe. Beni artık bari göremezler.
Köyünüzü yok etmeye çalışıyor Sakar abi.
Şöyle elmasları toplayalım. 3, 4, 5, 6, 7. Ya of ya arkadaşlar, bana elmas toplatmıyorlar, görüyorsunuz değil mi?
Bıcı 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 bıcı. Çekil ya.
Neyse ben diğer Mahmutlara bakayım, bir şey satıyorlar mı? Şuna bakalım bir de, bu da satmıyor. Şu Mahmut'a bakalım. Bu da satmıyor. Bu da satmıyor. Bu hiç satmıyor. Burada bir şey satan yok mu ya? Ha gördüm. Gördüm gördüm gördüm. İnşallah güzel şeyler satıyorsundur dostum. Bakalım ne satıyorsun. Oy, ben bunlardan almaz mıyım şimdi ha? Şunu da alalım.
Yani ben de alacağım.
Şöyle giyelim.
Elmas kazmam.
Hop, ayakkabıyı da ver bakalım. Arkadaşlar bakın nasıl yakışıklı oldum mu? <laughs>
Abi.
Ne haber lan Keltoş?
Oo, bunu aldım.
Sakar arkana bak.
Neresi?
Nasıl olmuşum?
Buraya mı?
Ya Sakar o bana işler mi ya sence? <laughs> Oy, dürbünlü silah.
Vallahi bilmiyorum da işleyecek silah alıyorum.
En sevdiğim silahları satıyor. Bu ne başka? O zıplama iksiri. Şundan da içelim bir tane. Oh tamamdır, içtim valla. Oy Sakar bak hop hop. <laughs> Vur bakalım.
Gel bakalım gel. Hop gel.
<laughs> Yarım kalbim gitti Sakar. Bir de ben vurayım dur. Ha, lan öldü öldü Sakar. Ya Sakar istemeden oldu ya. Pofuduk. Pofuduk.
Para kastım geldim. Para kastım geldim.
Dur dur dur. Pofuduk.
Heh.
Sakar bebeği öldürdüm yanlışlıkla.
Bana ne?
Nereden gelecek bu çocuk şimdi?
O yolu bulur evden gelir işte.
İnşallah bulur ya. Ama burada da parkur var. Ben parkur yapmaya gidiyorum. Allah. Şimdi şuradan çıkacağız galiba.
Sandık yapma.
Arkadaşlar Alevle Buz şehrini beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Ben çok beğendim. Bu şehirde yaşamak isterdim. Ama ben soğuğu fazla sevmediğim için sıcakta yaşamayı tercih ederim. Şimdi buradan çıkalım şöyle.
Abi.
Hop buradan böyle. Buradan da böyle. Hop buradan da böyle. Allah çıktım. Buradan da böyle.
Abi neredesin?
Yukarıdayım Pofuduk.
Gelemiyorum. Aa gördüm. Orada da geziyor.
Pofuduk sana bir tane vursam ne olur acaba? Bakalım. <gasps> Lan Allah. Şimşek çaktı. Hop. Hop şuradan şöyle. Şöyle. Buradan da böyle. Allah! Ne oluyor lan? Birisi geldi galiba.
Herobrine nerede?
Herobrine mı?
<laughs>
Allah kaçın kaçın kaçın.
Abi.
Allah.
Selamünaleyküm.
Suyun altında beni bulamaz inşallah. Pofuduk kaç kaç kaç.
Ölüyor.
Şehri bastı Herobrine. Kaç yürü eve gidelim. Arkadaşlar.
<laughs>
Neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir doktor ailesi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Çekil önümden.
Allah. Artı 50.000 like'da yeni video gelecek. Kendinize iyi bakın. Abone de olmayı unutmayın. Kaç Pofuduk yürü.
Anne.
Allah.
Ayağımı yaktı.
Kaç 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 kaç. Yürü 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 yürü.
Abi çok hızlısın benden.
Yürü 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 yürü. Arkadaşlar görüşürüz. Sağda ve solda yeni video çıktı. Onlara tıklamayı unutmayın. Çabuk eve gitmemiz lazım. Koş Pofuduk koş.
Koşamıyorum yandım.
Para verip iksir alsaydın keşke, ne yapayım? Allah Allah. Hemen şu kapıyı açalım.
Seni döveyim ha.
Hop. Oh, oh. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın.
Kapıyı aç kapıyı. Kapıyı aç.
Pofuduk. Hadi gir hadi gir.
Kapıyı aç. Heyecan yaptım.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sakar'ı bulmamız lazım bizim.
Abi buradayım, alsana beni abi.
Neredesin lan? Sakar.
Aa gelmiş gelmiş, kapıyı aç. Abi.
Kapı açılmıyor. Kapı bozuldu ya. Bir saniye beni görmüyor. Şöyle yapalım.
Al işte akıllı yaparsan böyle olur.
Heh. Neredesin Sakar?
Abi yukarı bak.
Yukarı. Lan ne işin var orada?
Herobrine geldi, gelmiyorum.
Başlarım Herobrine'in, atla çabuk aşağı. Kırılmaz bacağın. Tutacağım seni hadi. Tutacağım seni.
Korkan yok, geliyorum.
Çabuk atla hadi. Hayır.